Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Yeni bir kutu açılışı ve inceleme içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Çok heyecanlıyım. Yaklaşık 2 yıldır almayı düşündüğüm ancak bir türlü fırsat olup da yaratıp da alamadığım Karcher K7 Smart Control Flex Home ile birlikteyiz. Bu Karcher'ın en son çıkan serisinden Flex ne anlama geliyor? Karcher son çıkardığı güncel ürünlerinde bu Flexible basınçlı hortumunu kullanmaya başladı. Nedir bu Flexible? Bu hortum dolanmıyor, çok dayanıklı, kıvrılmıyor. Bu Flex hortumu da yeni çıkarmış bulunuyor Karcher. Smart Control kısmına geldiğimizde ise ürünümüzün G180Q adında bir akıllı tabancası var. Bu akıllı tabanca Bluetooth yoluyla hem cihazımıza hem de telefonumuza bağlanabiliyor. Ve bu tabanca üzerindeki LCD ekrandan istediğiniz basınç kademelerini, deterjanlı mı deterjansız mı yıkayacağınızı, bunları tamamını kontrol edebiliyorsunuz. Yani şu an yüzeysel geçiyorum. Bunları birazdan sizlerle birlikte deneyimleyeceğiz. Oldukça yüksek basınçlı arkadaşlar. 180 bar. Takip edenler biliyor, bilmeyenleriniz için de şöyle söyleyebilirim. Bosch'un AquaTac 135 barlık basınçlı yıkama makinesini kullanıyordum yaklaşık 1,5-2 yıldır. Yani ondan da memnundum ama çoğu alanda gerçekten basınç anlamında bir güç istiyor insan. Yani bu apayrı bir düzey. Şöyle söyleyeyim, ürünümüz Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Avrupa üretimi, ayrıca basınçlı yıkama makinelerinde bir numara olarak gösteriliyor. Sizler de araştırıp bunları öğrenebilirsiniz. Plug and Clean adında bir teknolojisi var bu K4, K5 ve K7 Smart Control serisinde. Nedir bu Plug and Clean? Şuradaki deterjanı ya da ben ekstradan yanında bir de denemek için, sizlere göstermek için araç deterjanını aldım. İster taş yüzey fayans deterjanını, ister araç temizlik deterjanını şu makinemizin hemen şu kısmındaki üst tarafa yerleştirdiğinizde ekstradan bir köpük haznesine, tabancasına gerek duymadan köpük oluşturabiliyorsunuz. Tabii bunu sadece Karcher'ın deterjanlarında, temizlik maddelerinde kullanabiliyorsunuz. Güç kablosu 5 metre olarak belirtilmiş. Basınç hortumu ise 10 metre olarak belirtilmiş. Ekstradan bir şöyle uzayabilen tutma kolumuz mevcut. Tekerlekleri var. Dolama sistemi de arkasında mevcut. Şurada belirtiliyor. Ekstra bir yıl garanti sunuyor kayıttan sonra. Ayrıca uygulama üzerindeki diğer bir kayıttan sonra da artı 5 yıl garanti veriyor. Sizlerle birlikte uygulamayı kontrol ederken bakacağız. Bunlar aşama aşama olacak. Motor gücümüz 3 kW, yani 3000 watt. Şurada boost artı 15 var diyor. Onu da tabancadan ayarlayabiliyoruz. Yani ürün tabancadan o şekilde ayarladığında 195 bara kadar çıkabiliyor. Kutu açılışına başlayalım.
Şurayı tarattığımızda uygulama indirme linkine erişebiliyoruz. Bakın şurada da şurayı tarattığımızda da ürünün üretim numaraları ve seri numaraları yerini almış. Buraya da bunu eklemişler. Kutu içeriği gördüğünüz üzere bir ürünümüzün kendisi, iki tabanca nozulumuz, bu Smart Control G180Q akıllı tabancamız burada. LCD ekranı var. Tabancamızın kilidi olmadığını söylemiş bazı arkadaşlar. Bakın şurada bir çentik. Buraya bastığımızda şu an kilitli olarak kullanılmıyor. Zıpır bir oğlumuz varsa eğer bıraktığınızda kullanmasını istemiyorsanız, çünkü yaralanmalara yol açabilir, bu şekilde bir önlem alabilirsiniz. Tabancamızın pil kısmını şurayı açtıktan sonra ulaşabiliyoruz. Bu taş yüzey temizlik aparatımızın uzatma ucu. Bu da taş yüzey yıkama aparatımız. Şurada kademesi mevcut. Şurada tuşlar mevcut. Şurada bir bağlantı aparatımız var. Bu kolay bağlantı için. Easy Connect aparatı olarak geçiyor bu. Şuraya takarak kolay bağlantı yapabiliyoruz. Filemiz çıktı. Galiba bunun arkasına geçecek aksesuarlar için. Burada da yüzey temizlik deterjanımız mevcut. Şöyle kapatarak şuraya oturmasını sağlıyoruz ve deterjanı buradan tabancamızdan aktifleştirerek basmaya başlıyoruz. Bu şekilde şöyle çektiğinizde uzayabiliyor. Herhangi bir kademesi yok. Daha sonra aşağıya düşüyor. Şurada altta bir tutucusu mevcut. Bu sert plastikten yapılmış. Bununla tutup kaldırabiliyorsunuz. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Açma kapama tuşumuz hemen burada. Bunlar da aksesuarlarımızı yerleştirebileceğimiz alanlarımız. Tekerlekleri kocaman. Güç kablosu bu tarafta. Diğer tarafta da şöyle bir çentik var. Ülkemizdeki incelemelere baktığımda ben kimse arkasını falan göstermemiş. Şu arkadaki olay şu şekilde arkadaşlar. Bu dönebiliyor, sağ sol yapabiliyor. Bakın burada da ürünümüzün bilgilerine yer verilmiş. K7 Smart Control, üretim tarihi 02/25, İtalya üretimi. Burada ürünümüzün seri numaraları, kodları, IPX5 su ve toza dayanıklı, 19.3 kilo olarak burada gösterilmiş. 60 dereceye kadar suyla çalıştırılabiliyor ve 95 desibel olarak burada sesini belirtmişler. Bunlara da birazdan bakacağız. Hemen şu aparatımızı şöyle takalım.
İstersek birazdan göstermiş olacağım aparatları içine koyabiliriz. Şuraya doğru sürüyoruz. Bu şekilde koyabiliriz. Şöyle güç kablomuzu da açalım. Kalın bir güç kablosu kullanmışlar çünkü motor gücü oldukça fazla. Makinemizin arka tarafını bu şekilde ayarladım. Genelde uzatma kullandığım için şu elektrik kablosuna pek de ihtiyaç duymuyorum. O yüzden kısa bir şekilde dursa da olur. Ürünümüzün aksesuarlarını bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Bunu ister böyle, isterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, hortumu da bu şekilde.
Bu arada su filtresi hemen şurada gördüğünüz üzere bu entegre bir filtre.
Kolay bağlantı aparatımızı taktık. Makinemizi çalıştırmadan önce şimdi bir ürün kaydımızı yapalım uygulamamıza. Ben de zaten önceden vardı. Şuradan cihazlar diyoruz. Karcher'ın şu incelemesini yaptığımızdan önce iki cihazını kullanıyorum. Şuradan artıya giriyoruz. Bakın cihaz QR kodunu tara. Buradan cihazımızı onaylıyoruz. Hemen ek 5 yıl garantide burada çıktı. Bunu bu arada gördüğünüz üzere ilk 4 hafta içinde yapmanız gerekiyor. Hemen şimdi kaydolun diyelim. Şöyle uyarılar, kapsama alanları bakın burada belirtiyor. Burada bu bilgileri gireceğim. Kısa bir ara veriyorum. Evet, şurada en alttaymış. Flex Home. Bunu seçiyoruz. Şimdi burada fatura tarihi diyor. Hemen faturaya bakıyorum. Elektronik fatura yollanmıştı. Burada dosya seçilmiyor. Faturanın hemen bir ekran görüntüsünü alalım. Seri numarasına girdik. 5 yıl garanti uzatma diye belirttim. Belli olmaz çünkü bu işler. Gönder dedim. Şimdi burada kılavuz, cihaz bilgileri, istatistikler, bildirimler, SS, cihaz ayarları vesaire var. Burada konumu falan onaylayabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Seçenekleri sıfırla var. Şimdi eşleşmemiş diyor. Eşleşmeyi de şuradan göstereyim.
Eşleştir diyor. Şu an prize takıp 60 saniye geçti. Tabancamızın bağlantısını buradaki yönlendirmeye göre yaptım. Birazdan kameraya da geçeceğim. Cihazı onayla eşleştir dedim. Şu an bağlantı süreci devam ediyor. Eşleşme isteği dedi. Eşleştir dedim. Telefona da bildirim geldi. Böylelikle cihazımıza bağlanmış olduk. Görüyorsunuz. Burada kullanılabilecek aksesuarlar, dahil olan aksesuarlar görünüyor. Eco Booster 180 diyor bakın. Bu cihazın basıncını 20 bar daha arttırıyor diye biliyorum. Bir de şu 360 derece açılı aparat var. Bundan temin etmeyi düşünüyorum. Tabanca kontrolü demiş. Tabanca kontrolünü telefondan da sağlayabiliyorsunuz. Bakın şurada deterjan seviyesi seçilebiliyor. Bu taraf basınç tarafı. Evet, olayımız bu. Sizler az önce görmediniz ama anlatırken tabanca bağlantısını yapmış olduk cihazımızla beraber. Yönergeleri mutlaka takip edin. Bir seferde olmuyorsa ikinci seferde mutlaka olacaktır. Şu an görebileceğiniz üzere bu köpük modunda. Bakın yaklaşık bir 10-15 saniye civarı herhangi bir işlem yapılmazsa ekonomi moduna alıyor. LCD ekranı kapatıyor. Tekrar bastığımızda aktifleşiyor. Şöyle makinenin gücünü arttırabiliyor veya kademe kademe azaltabiliyoruz. Yanında ekstra olarak sipariş etmiş olduğum deterjanımızı da açalım. Bunu da size göstermek için aslına bakarsanız aldım. Yoksa ihtiyacım yok. Bildiğiniz üzere ekstra MCJC Foam Cannon, yani köpük tabancam elimde mevcut. Deterjanlarım da var ama bir de köpük yapışını merak ettim. Bu inceleme tamamen kendi orijinal aparatlarıyla, deterjanıyla, sistemiyle alakalı olacak. Ekstradan tabii ki elimde mevcutta bulunan MCJC'nin ürünüyle de bunu kullanacağım. Firma yeni çıkan versiyon 3.0 Pro köpük aparatını, tabancasını da göndermek istiyor. Ancak henüz üretimde problem varmış. Yeterli sayıya ulaşamadılar. Onu da üretime alınca gönderecekler. Heyecanla bekliyorum çekmek için. Ürünümüz şu an aşağı yukarı kullanıma hazır gibi. Birkaç test aletim var. Onları da getireyim. Ayrıca şu kolay bağlantı aparatlarını da getirelim. Bir test edelim bakalım. Bunları ekstra olarak temin ettim. Daha önce Aqua takımı kullanırken sürekli bunlar yanımda mevcuttu. Taşıyordum bir poşetin içerisinde, ancak bunun artık arkasında aparat saklanabilecek bir bölmesi mevcut. Oraya koyacağım. Şimdi bunlar şu şekilde bakın atıyor. Şuraya boru bağlantısını yapıyorsunuz. Şurayı da
Şu makinemizin gözüne yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde buraya kilitlenmiş oluyor. Mümkün değil, çıkmaz. Şöyle şuradaki mandalı çekerek de çıkartabiliyorsunuz. Size şöyle de bir tüyo verebilirim. Eğer şuradaki aparata herhangi bir şey olursa, bakın bunun hem çeşmeye bağlantı oluyor hem de buraya bağlantı yapılabilir. Kelepçeyi istemiyorum derseniz yine şu boru bağlantı aparatı da mevcut, sıkıştırma yöntemiyle kullanılabiliyor. Çeşme hortumunun bu biraz dayanıklı bir hortumdur, örgülü. Bağlantısını yaptım. Güzelce de sıkıştırdım. Buraya takacağım. Gücümüzü vereceğiz ve kullanıma hazır hale gelmiş olacak. Çalıştırmaya başlamadan önce şu basınçlı su hortumunu tabancaya takıyorsunuz. Yoksa bu tesisat bağlantısını yaptığınızda su tesisatı direktman buradan atmaya başlar. Makinenizi ıslatabilir. O yüzden ilk olarak akıllı tabancamıza basınçlı su hortumunu takıyoruz. Ardından buraya bu sök çıkart soketi olur. Çelik kelepçeler olur. Yani hangisini takmak istiyorsanız, benim bu daha çok kolayıma gidiyor. Aquatak'ta çelik kelepçe şeklinde yapıyordum ancak bunda kolay bağlantıları tercih ettim.
Çeşme bağlantımızı yapıp musluğumuzu açıyoruz.
Sırada elektrik bağlantımız var. Artık tetiğimizi buradan çıkarıyoruz. Hortumumuzdan çekiyoruz ve tabancamızı takıyoruz. Şöyle bastırıp çevirince bu yerine oturmuş oluyor. Şöyle gördüğünüz üzere sonraki aşama makineyi çalıştırmadan önce havayı almak oluyor. Hava nasıl çıktı gördünüz. Bakın hala daha hava var. Bu havayı bu şekilde almazsak makinenin ayarını tutturamayız. Şu an makineyi çalıştırabiliriz. İçinde hava yok. İlk başta bir kapanıp açılacaktır. Gördüğünüz üzere çalışmaya başladı. Şu tabancanın ucundaki nozuldan modunu değiştirdiğimizde buradaki mod da değişiyor. Ve hepsinin de kademesi mevcut. 3 kademeye kadar. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi bunu değiştirdim. Burada hemen geçmiş görünmüyor ama geçiyor. Biraz yavaş geçiyor. Sadece algılaması sıkıntılı. İnanılmaz. Bu arada Boss'ta da çalışırken geçiyor. Neden geçmiyor diye soranlarınız olabilir. Uygulaması o şekilde.
Dedi. Şimdi arabamızı yüzeysel bir şekilde bir yıkayalım bakalım. Dostlar, yıkamaya başlamadan önce aslında aracı makineyi çalıştırmadan ıslatıyordum ama şu an test ettiğimiz için ilk başta yine bir güzelce temizlemek istiyorum. Çünkü geçen denize gittik. Buraların sahilleri bayağı tozlu. Araç çok kötü durumda. 2-3 seferde de basınçlı geçeceğim. Hem makineyi zorlayacağız. Ayrıca desibel testi de yapacağız. Ancak önce bir güzelce ıslatayım, yıkayayım. Kirler yumuşasın. Ardından deterjan aşamasına geçelim. Arkadaşlar şu an deterjan kullanmaya bile gerek kalmadı diyebilirim size. İnanılmaz bir kuvveti var. Şuraya bakın, şu sinek lekelerini önceden ben Aquatak'la zor geçiriyordum. İlk başta ıslatıp daha sonra köpük tabancamla güzelce köpükledikten, deterjanladıktan sonra dahi bile zor geçiyordu yani ikinci seferde. Şu an ne kir kaldı ne de kuş pisliği. Şu jantlardaki lekelere bakmayın, elle geçiyor. Haricinde temizliğine hayran kaldım. Şimdi buradaki fonksiyonlardan bahsedeyim kısaca. Gücü düşürdüğümüzde ne oluyor ona bakalım. Bir kademe. Şu an ikinci kademeye düştü. İkinci kademenin yarısı. Birinci kademe. Birinci kademenin yarısı. Şu an en düşük kademede.
Gördüğünüz gibi şu anda da boş kademesinde kir falan da kalmadı ama yine de testimizi taçlandırmak adına köpük tarafını da deneyelim. Bakalım onda nelerle karşılaşacağız. Nasıl bir köpük atıyor kendi şampuanıyla. Ona bir bakalım. Bizim MCJC foam kanına ihtiyacımız var mı görelim. Bana kalırsa var. Çünkü onun verdiği o krem şanti kıvamındaki tıraş köpüğü kıvamındaki köpük araç çıkarken benim çok hoşuma gidiyor. Yani o kadar vermez illaki ama şimdi göreceğiz bunu da. Şimdi bunu yerleştirelim. RM610 olarak geçiyor. Şuradaki kapağı çıkarıyoruz. Ardından şöyle bastırıyoruz. Şu an deterjanımız içinde. Mix yani deterjan konumuna aldım. Buradan kademeyi arttırdım. Gördüğünüz gibi sulu bir şekilde atıyor. Zaten markalar bundan ileri gidemiyor. En fazla olacağı güzellik bu yani. Ferah bir kokusu var. Arkayı da yapalım, bitirelim. Biraz üstünde beklesin. Araç yıkama eldiveniyle üstünden geçeyim. Daha sonrasında yıkamaya başlayalım. Şimdi yıkamaya başlıyorum. İçindeki şampuanı arındırmak istiyorsanız bir 5 saniye bekleyeceksiniz. Boş bir yere tutarak bunu sağlayabilirsiniz. Yani eğer herhangi bir köpük tabancası kullanıyorsanız ya da farklı bir işlem yapacaksanız deterjanların karışmaması, temiz su olması için içerideki tesisatta. Evet. Mesela şu an bakın temiz suyu akmaya başladı. Deterjanlı su kalmadı. Şimdi yıkamaya başlayalım.
Ne diyebilirim ki? Çok memnun kaldım. Performans muazzam. Diyecek hiçbir şey yok. Yani ne kir dayandırıyor ne leke dayandırıyor. Bir erkeğin yapabileceği en mantıklı yatırımlardan birisi nedir diye sorarsanız kesinlikle bunu söylerim. Köpük aparatını yine ekstra kullanmaya devam edeceğiz. MCJC de yine boş değil de Karcher'a uygun bir aparat gönderecek. O geldiğinde ayrıca bir içerik daha sunacağım sizlere. Bir diğer modumuz olan dönme nozulunu göstereyim size. Şöyle en düşük modda bile bayağı kuvvetli. Yani neredeyse duvarı söküp atacak kıvamda. Sakın bu modda araç falan yıkayayım demeyin. Büyük ihtimalle boyayı söküp atacaktır. Paspaslarımızı temizleyeceğiz. Bayağı kirli durumda yine. Bunların da üstünden geçelim. Şöyle deterjan moduna aldım. Modumuzu tekrardan yıkama moduna aldım. Deterjan iyice içine işledi. Şuradaki lekeleri görüyorsunuz. Islanınca daha çok belli oluyor. Şimdi yıkamaya geçelim. Bakalım zorlayacak mı çıkarırken. Allah ne diyebilirim ki? Sıfır geldi haline çevirdi resmen. Şimdi şöyle bastırıp çevirip çıkarabiliyoruz. Ve yüzey temizleyiciyi takıyorum. Bastırdım, çevirdim. Şu an hard konumunda şöyle çevirmeye aldım. Yani söyleyecek hiçbir şeyim yok değerli izleyenler. Şuraya bakar mısınız? Bir de bunu diğer uç konumuna alalım.
Böyle bastırmak için bile güç uygulamanız gerekiyor. Çünkü havaya kalkıyor yani helikopter gibi. Burada da kademelerle oynayabiliyorsunuz. Kısa bir süre şarjım bitti. Ölçümümü yaptım. 10 metre 3 santim civarında şu Premium Flex yüksek basınçlı hortumumuz. 5 metre 2 santim güç kablomuzun uzunluğu mevcut. Ağırlığa bakacağım. Şöyle bir açalım. Tarih diyelim. Şuradan kilograma çevirelim. Bezden şöyle bir aparat yaptım. Oraya girmesi imkansız bu kancanın. Şampuan vesaire takılı. Bakalım ağırlık ne çıkacak. Ağırlığımız 18 kilo 64 gram. Bayağı ağır olduğunu söyleyebilirim. Son olarak kaç desibel ses verdiğine bir bakalım. Makinemizi çalıştırıyorum. Bir de boşta alalım. 85 desibel normalde. Normalde 85 desibel. Boost modunu alınca da 86,5 desibellik bir gürültü oranı mevcut. Yani verilen değerlerin oldukça altında. Güzel bir şey, o kadar gürültülü bir makine olduğu söylenemez. Uzun bir süre çalıştırdım. Bütün aşamalarda aktif bir şekilde kullandım. Hiç ısınma yok. Kapanışı hemen burada yapmak istedim. Çünkü şuradaki ve şuradaki farkları görüyorsunuz. Elimde büyük beyaz kalın poşetlerden vardı. Boş aqua takı da buna sarıyordum. Toz, kir veya herhangi bir çevre koşulundan etkilenmesin diye. Bunu da aynı şekilde yaptım. Güzelce poşete sardım. Ürünün tüm aparatlarını, tüm fonksiyonlarını, nozullarını, her şeyi denedik. Size bütün detayları ayrıntılı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Şu aparat da gerçekten 10 numaraymış. Bununla halı da çok güzel, halı, kilim vesaire de çok güzel yıkanır diye düşünüyorum. Eğer deneme fırsatımız olursa bunu da sizinle paylaşırım. MJJC firması yeni çıkan versiyon 3.0 Pro'yu gönderirse onunla da bir içerik çekeriz bu basınçlı yıkama makinemizde. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Boş vaktiniz olduğunda bunlara da mutlaka göz atın. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.